Sonsuzluğu kaplamakta vakitsiz bir an. Yüreğimle genişlemekte zaman ve mekan. His, yeis, akıl, kör bir kuyunun dibinde viran ve hece taşı gibi başucumuzda duruyor Furkân. Adını an, öyle bir anda an ki, zaman ve mekan çatlasın, boyutlar içinde bir boyut açılsın. Öyle bir anda an ki, melekût, ceberrut şaşırsın. An be an, geçmekte bir an, can içinde can, şan içinde şan vermekte o an. Ne şan, ne can, ne an için an. Öyle bir anda an ki, onun için yan.